Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Abi artık makinamızın sıkıntısını çözdüm. Lan bir sürü video izledim. Baktım. Hiçbirinde sıkıntı olmuyor. Adam geliyor şu çarkı bir koyuyor. Makine başlıyor çalışmıyor. Bizimki çalışmıyor falan. Sonra bayağı bir uğraştım. İşte farklı farklı şeyler denedim. Çarkı buradan bağladım. Şu ortadan bağladım. Tepesinden falan bağladım böyle. Dedim acaba bir şey mi var? Şu blokları söktüm tekrar koydum. Belki yönü vardır falan diye. Bak hatta zaten en son ayarlamayı unutmuşum. Şu yana dönecek. Tamam, gerisi böyle. Tamam. Bir sürü farklı şey denedim lan, olmuyor, çıldıracağım. Sonra baktım şöyle bir. Bir durdum şöyle. Ben normal şartlarda hani şurada bir tane çark vardı ya. Bir tane çarkla dönerken diyordum ki herhalde fazla hızlı dönüyor. Ki alakası yokmuş. Fazla hızlı dönüyor da şey oluyor. Hani şunda olmuştu ya, hangi makinaydı o? Şu muydu? Şuydu. Şunu şu sisteme bağladığım zaman olmuştu. Dur bir yatalım, akşam oluyor. Çok hızlı olduğu için makine şey yapmıyordu. Şey hızlı diyorum. Hızlı veya yavaş. Bir sıkıntısı vardı. Yine böyle şeyden dolayı, stresten dolayı bir sıkıntısı oluyordu onun. Stres dediğim şey yani ölçü birimi. Ulan düşünüyorum düşünüyorum. Ben şu komple şu kısımda bir sıkıntı oluyor zannediyorum. Halbuki buradaki çarkın şeyi yetmiyormuş. Gücü yetmiyormuş. İki tane çark koydum. Artık dönüyor. Zaten burası yüz yirmi sekiz üretiyor. Buraya on altı geliyor. Çok da hızlı olması da gerek yok. Zaten burada craft yapacağımız için. Çok da öyle şey yapmamıza gerek yok. Zaten malzemelerimiz de hazırdı. Hemen şuradan bunu bir yapalım. Tabii şuradan bir kontrol etmek lazım. Bu da gene yanlış tuş. Bu da kafasına göre kapanıyor. Piston kutu tamam. Bu kutuydu değil mi lan? Yok, altın rengi olan kutu. Bu değil. Sen git. Kutu. Piston. Bak zaten otomatik arkası böyle beyazlandı gibi oldu. Aa, kendisi hareket ediyor. Şuna basarsam ne olur? Ha, bu, bu hiçbir işe yaramadı ki. Bu zaten yavaş yavaş çalışıyor sistem. Bunu kırayım ben. Bak bak bak, ufak ufak toplanıyor hepsi bak. Bu da yandan geliyor şimdi, birleşecek burada. Craftlayıp verecek inşallah.
on altı da bayağı yavaş olmuş harbiden ha. Hop bak, craftladı aleti. Yan tarafa atacaksın mı? Attı. Ver bakalım. Tamam. Furnace engine'imizin engine kısmı tamamlandı. Bir değişik bir cümle oldu ama olsun. Şimdi bunun iki parçası var. Bunun şimdi öbür parçasını da yapmamız lazım. Öbür parçası da bu. Tekerlek. Bunu da e, şu fırın şeyinden, motorundan ürettiğimiz enerjiyi kullanabilmek için gereken bir alet bu da. dokuz tane brass lazımmış. Var mı? Tabii ki yok. Craftlarız. Sıkıntı değil. Bu arada bir sonraki bölüm artık evi yapmaya başlayacağım. Evi hala tam olarak nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Yani pek bir şey düşünmedim. Şimdi dur. Şu lazım olabilir. Altına at. Demiri at. Odunları at buraya. Kutuyu at. Kovayı at. Çubuğu at. Tohumu dur. Burada tohum vardı. Tohumu şuraya at. Bunu at. Matkabı at. Şunları at. Bu elimizde durabilir. Şuraya redstone at. Sandıkları gene doldurduk. Şimdi şurada hemen hızlıca. Bir bundan bir bundan. Ha, bunun şeyini dur. Şundan bir tane daha yapayım. Ondan her türlü lazım olacak. Nasıl yapılıyordu lan o? Bu her türlü gerekiyor zaten. Bir tane bundan bir tane bundan. Tamam. Hemen yaparız iki dakika. Şunu ver. Yanlış koymayacaktım lan. Nerede o? Hop. Hemen şundan yapalım bir tane. Her işimizi görüyor bu. Sürekli lazım oluyor. Gereksiz bir sürü şey var aslında. Şu sandıkları bir temizlemek lazım. Allah'ım şu otomatik zıplamadan oluyor bu hep ha. Şunu da şuraya koyduk mu? Tamam. Ne oldu lan? Ha, aşağıdaki şeyi harlamamız lazım. Odun. Bu oluyor mu lan acaba? Şu merdiveni falan yakabiliyor mu? Slab'leri falan. Bir deneyeyim. Yanıyorsa çok iyi olur. Yakmıyor galiba. Ben tıklayamamış da olabilirim. Emin olamadım. Şu bloğu kırayım. Muhtemelen yakmayacak da. Emin olalım. Yakıyormuş. İyi. Dur biraz daha harlamamız lazım. Bu da çok odun tüketiyor ya. İki odun daha yeter herhalde. Olduğu kadar.
Hemen hızlı hızlı yapalım. Şeyi geçmeden. Dur lan, o değil, onu yanlışlıkla koydum. Güzel mod, güzel. Bu sistemlerin hepsini otomatiğe çevireceğiz. Rahat olun. Hepsini otomatiğe çevireceğiz bunların zamanı geldiğinde. Biz hiçbir şey yap. Biz sadece ham maddeyi koyacağız. Gerisi kendiliğinden olacak. Şöyle şimdilik hazır ısısı varken yapabildiğim kadar yapayım. Ya odun olmadığından değil. Ağaç bulur keseriz iki dakika da. Elimizdeymişken yapalım. Sürekli lazım olacak zaten. Niye olmadı lan bu? Erken bıraktım galiba. Ha yo, ısısı geçti diye oldu. Yapmadı. Neyse, kaç tane yaptık? sekiz tane. Ulan bize dokuz tane lazım. Dur. Şu büyük ağacı ben bir keseyim ya. Ya da neyse, hiç uğraşamayacağım. Üşendim. Şimdi bir yerini kıracağım. Her yeri dallı budaklı kalacak. Ulan acaba odunla değil de kömürle harlanıyor mu lan bu? Dur bakayım. Merak ettim. Kömürle harlanıyorsa kömürle yapalım. Kömürü bulmak daha kolay. Ya daha kolay demiyorum bulmaksa. Oğlum bir tane kömür koydum komple fullendi lan. Allah boşa uğraşıyoruz odunla ha. Odunlar boşa harcadı. Allah. Kömürle harlanıyormuş zaten. Şöyle biraz daha yapayım fazladan. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Dur bir karnımızı da doyuralım. Evi nasıl yaparım? Vallahi pek bir şey düşünmedim ama. Ya çok gizli böyle güzel sistemler yapılabilir aslında. Fakat shader'dan dolayı buglanıyor işte. Hatta belki videoda gösterebilirsem size bug'ı, oyun çökmezse. Bir videonun sonunda gösteririm onu, garanti olsun diye. Oyun çökerse <laughs> videoyu kapatırız. Çünkü sıkıntı oluyor bayağı. Niye girmedin lan? Dur şurayı da kapatalım, bekle. Hah. Bitti mi lan? Ulan bir anda sönüyor ha. Neyse tamam, şimdilik yaptığımız yeter. dokuz tanesini kullanacağız zaten. Şuraya şunu atayım. Bu elimde dursun. Odunu atalım. Fırın dursun. Tamam, diğerleri dursun. Kömürü de şuraya atayım. Bak burada cam kalmış.
Şimdi dokuz tanesini direkt şu şekilde diziyoruz. E ortaya bir şey koymamız mı lazım illa? Ne alaka lan? İyi de ortasına bir şey konmuyor ki bunun. Ha, bayağı boş bak. Acaba ortadaki bloğu mu kırmak gerekiyor? Oğlum bloğu kırınca hepsi dağıldı. Ne bileyim, belki böyle oluyordur yani. Şeyi gördüm çünkü. Dediğim gibi hani dedim ya videoları izledim, adamlar şey yapıyordu falan filan diye. Adam mesela şöyle üç tane koyuyor. Bu üçüyle bir şeyler craftlıyor. Sadece şu üçünü kullanarak, yani üstüne ekstra bir şey eklemiyor. Veya bunun kocaman daha büyük halini yapanlar falan var. Belki öyledir yani, yapacağımız şeye göre değişebiliyordur. Aynen bak şimdi oldu. Demek ki yapacağımız şeyin şekline göre yapmamız lazım. Neyse, sıkıntı değil. Tabi bunu yapsın, şunu geri koyacağım yerine. Bu yapsın. Şimdi şöyle bir şey var. Nerede o? Bizim bir tane maden fırınımız vardı. Bak şu. Maden fırınını kullanabilmek için içinde sadece maden eritmemiz gerekiyor. O yüzden onu yapmayacağım. Ama şöyle bir şey var. Maden fırınını kullanarak şu furnace engine'i kullanırsanız daha hızlı enerji üretiyor. Yani daha fazla enerji üretiyor. Normal fırında daha az ama normal fırında istediğiniz şeyi pişirebiliyorsunuz. Yani e, o furnace engine'in çalışması, çalışması için fırının sürekli yanıyor olması lazım. Yani içinde bir şey yakıyor olmanız lazım. Niye olmadı lan bu? Allah Allah. Oğlum. Sıkıntı mı var? Kardeşim. Brass ingot değil mi bunlar? Evet. Ananı avradını. Bir tane de burada şekle baksana. Şekil böyleymiş. Bir tane de buraya koymamız lazım. Şuraya altın rengi şeyden koyacağız bir tane. Ben onu <laughs> fark etmedim lan hiç. Tamam, bunu da yana bağladık. Tamam. O altın rengi şeyden bir tane vardı galiba. Kutudan. Gerçi onu harcadık değil mi? Nasıl yapılıyor bu, hemen yapalım. İki tane ezilmiş. Bir tane var. Ezeriz. Sıkıntı yok. Zor ezeriz. Bunu bir alayım şimdilik. Buraya da şaft lazım. İşte bütün malzemeleri bir yerden alıp başka bir yerde kullanınca sürekli bir yerde eksik çıkıyor. Bunu da şuna bağlayalım. Bağlandı mı? Bağlandı. Reis. Bize bir tane bir ezi ver. Ben de gideyim bir yatayım.
Sarıyor. Mod güzel. Daha çok bir şey yapamadık ama bu evi kesinlikle değiştirmem lazım. Şu ağacı da keseceğim lan. Şöyle şurasından başlayayım kesmeye. Yukarılara yetişemem yoksa şuraya çıkarım. Gerçi gene yetişemedik. Bir şey değişmedi. Oraya yetişemiyoruz. Oraya da yetişemiyoruz. Azıcık yükseleceğiz. Tamam yeter. Bu ağaçları da hiç sevmem ha. Böyle dallı budaklı. Hani ağacı en alttan kırınca direkt dökülme modu vardı ya. O olsaydı sıkıntı olmazdı da. Bak şimdi arada kaldı mı kalmadı mı görmüyorum. İnşallah kalmamıştır. Neyse kalırsa sonra kırarız. Odunları da toplayalım. Tamam, odun sıkıntımızı da bir nebze çözdük. Bu odun bize bayağı bir gider. Şimdi dönüştürülmüş odunumuz vardı. Ortaya bir tane bundan, iki yana bundan, hop, dört tane çıktı. Tamam. Şimdi bu aslanı da şunu şuraya. Tamam, şimdi olması lazım. Ben onu fark etmedim lan hiç. Vallahi. Bak şöyle baktım ya, şunu hiç görmemişim. Direkt ortaya odaklanmışım. Şurayı gördüm sadece. Halbuki yanında bir blok daha varmış. Tamam, onlar yapılsın. Biz şu fazlalıkları bir bırakalım. Çubuğu at. Tamam, şu bakırı buraya atayım. Şu zinki de buraya atalım. Şu elimde durabilir şimdilik. Gerçi odunları koyacak yer kalmadı. Bak bir tane meşale gereksiz. Örümcek gözü gereksiz. Bunu at, bunu at. Meşale şurada dursun. Örümcek gözünü de şuraya şöyle atayım gitsin. Yapıldı mı? Yapıldı. Bunu da yaptık. Tamam. Artık fırın şeyini üretebiliriz. Enerjisini, elektriğini neyse. Taşımız var. Hemen bir tane normal fırın yapıyorum.
Evet, şimdi bu aslan parçasını deneyeceğiz. Bunu aslında bak. Buradan elektrik alacağız da. Buradan aldığımızı şu su şeyi yerine buraya mı taksak? Buraya böyle bir sistem yapsam. Ya da sistemi ben yer altına yapacağım demiştim değil mi daha önceki bölümlerde? Doğru. Yer altına base yapınca asıl sistemi oraya yaparız. Asıl sistem dediğim işte artık her şeyi otomatikleştireceğiz. Otomatik maden böyle kazacak. Bir yandan toplayacak. Topladığı işlenecek, ezilecek. İşte makinede karışacak falan filan. Ne lazımsa. Ama tabii bu fırını yaptık şimdi. Bu bölümü bir görelim. Şöyle düz bir alan bulursam. Burası iyi. Ya da dur. Burada değil de şurada yapayım. Örümcek gözünü az daha uzağa atalım. Tamam. Şimdi bak fırını koyuyoruz. Tamam. Fırının üzerine furnace engine'i bağlıyoruz. Baktığımız yöne doğru bağlanıyor bak. Bu bağlandı. Buna da tekeri bağlıyoruz. Yanlış bağladık, olmadı. Bir dakika. Bunu yan koymam lazım şöyle. Bak otomatik bağlandı zaten kendisi. Direkt bağlanıyor. Zaten achievement da açıldı. Bunun bu arada böyle yerde durmasının hiçbir şeyi yok. Hitbox'ı zaten şurada sadece. O oraya şey yapmıyor. Sıkıntı yok orada. Şimdi bakalım ne kadarlık bir enerji üreteceğiz. Kömürümüzü alalım. Kömürle kömür yakamayız. Kömürle sapling'i de yakamayız. Kömürle odun yakarız. Odun kömürü yaparız. Bak sürekli ulan aslında var ya bak kısır döngü oluyor ha. Kömürle odun kömürü yapacağız. Yaptığımız odun kömürüyle yeni odun. Oo çok iyi lan. Attım. Makine başladı çalışmaya. on altı mı? Nasıl on altı lan? Bu ısındıkça hızlanıyor mu acaba ya? Yoksa harbiden on altı mı? on altı çok yavaş değil mi oğlum? Dur, hız ölçme makinesi vardı. Nerede o? O on altı bu yüz yirmi sekiz de dönüyor lan. Bir dakika oğlum, bu işte bir... Yani bunda oluşan on altı. Acaba harbiden yere sürttüğü için mi böyle oluyor lan? Yok ya. Ondan değildir o. Dur şu hız makinesine bir takalım şuraya da. Kaç hız alıyoruz bir bakalım şuna. Yok lan yok, bu her türlü hızlı ya. Baksana on altı R P M alıyoruz. Bak buradan on altı alıyoruz. Su çarkını test edeyim. Kaç alıyoruz? Şunu bir kıracağım. Şu araya koyayım. Bak. Burada sekiz alıyoruz. Öbürü on altı. Öbürü daha iyi.
E bir zahmet. Orada bir de yakıt da harcıyoruz. Burada yakıt yok, bir şey yok. Acaba bunu hızlandırmak için ne yapabiliriz lan? Bak bu böyle çalışır. Buna bir de şu çark sistemini yaparız. Bir büyük bir küçük çark. Bir de öyle hızlandırdık mı fişek olur bu. Tamam, şu an tabii ki artık içinde bir şeyler yakmaya gerek yok. Ki bak bunun ısısı devam ediyor sürekli. Normale göre daha yavaş düşüyor ısısı. on altı bilmem kaç küsur. Yani evet on altı R P M veriyor. Öbürü altı veriyordu bak. Öbüründen altı geliyor. Ama yine hızlar aynı gibi geldi bana ya. Ya da çok küçük fark olduğu için gözle göremiyoruz mu acaba? Hemen hemen aynıymış gibi geldi yani bana. Enteresan da bir makine. Güzel ama yani. Modu yapan güzel yapmış. Tamam, bu fazlalık malzemeleri atalım. Şimdi kömürle kömür pişirebiliyoruz mu lan? Öyle bir şey var mı? Ne bileyim, belki mod icabı eklemişlerdir. Öyle bir şey yok tabii ki. İlla yine burada bir şey yakmamız gerekecek. Ama işte maden fırınını koysaydım içine sadece maden koyabileceğimiz için sıkıntı olacaktı. Böyle daha iyi. Hem bir yandan sınırsız kömürümüz olacak. Odun kömürü, yani kömürle odun yakacağız. Odun kömürü çıkacak. O odun kömürünü tekrar kullanıp tekrar odun yakacağız. Kârda sayılırız yani. Odun kömürü de dursun. Dur, o değil. Ha, tamam, o orada dursun. Başka ne var? Buraları dediğim gibi düzenlemek lazım. Buralar çok karışık. Şunu at, şunu at. Örümcek gözünü yiyeyim bari ya. Zehirleneceğiz ama olsun. Sıkıntı değil. Geçer. Bak durdu. Hala ses çıkarıyor bir şey. Ya bunlar mı ses çıkarıyor? Olabilir. Ben yine şunu kırayım. Bunu ortaya takayım. Bu ortada dursun yine. Şöyle. Tabii bir şey lazım olursa ayarlarız. Bak zaten buraların sistemi değişecek. Şu çarkı bu sistemde kullanmam en azından. Bu sistemi işte yer altına bir sonraki bölüm yapamayabilirim bu arada. Onu belirteyim. Bir sonraki bölüm farklı bir sisteme geçeriz belki de. O ev işini bir sonraki bölüm yapamayabilirim. Onu baştan belirteyim. Karnımızı da doyuralım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.